Baba!
Efendim Berat, niye bağırıyorsun?
Benim canım muzlu puding istiyor.
Muzlu pundik mi?
Evet.
Pundik değil, puding, puding. Berat, marketler kapanmış. Biz nereden bulacağız muzlu puding şimdi sana?
Ama benim canım muzlu puding istiyor baba.
Pundik değil Berat, puding diyeceksin ya. Niye pundik diyorsun <laughs> ya? Yerim ben seni. Berat, marketler kapanmış. Muzlu pudingi nereden bulacağız şimdi sana?
Nereden bulacağız?
Nereden bulacağız? Aa, buldum Berat. Kimi arayacağım biliyor musun?
Kimi?
Süper kahraman Batman'i arayalım. O bizim en büyük kahramanımız. Hep bütün zorluklarda, her şeyde bizim yardımımıza koşuyor, değil mi?
Evet.
Tamam, dur ben arayayım şimdi, bekle. Bip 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 bup.
Ah, birinin bana ihtiyacı var. Telefon çalıyor. Alo?
Alo Batman. Berat'ın canı puding istemiş. Marketler kapalı, yardımına ihtiyacımız var.
Berat'ın canı puding mi istemiş? Benim yardımıma mı ihtiyacınız var? Hemen geliyorum.
Aha, Batman geldi.
Ben geldim.
Hoş geldin Batman.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Biz de iyiyiz ya. Gecenin bu vakti Berat benden puding istedi.
Bende puding var.
Marketler var mı?
Var.
Nerede var?
Ben yeni evimde yapmıştım.
Yapmış mıydın?
Evet.
Ama muzlu olacak, sütlü olacak.
Ben de muzlu yapmıştım.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman senden puding bekliyoruz Batman.
O zaman hızlıca gidip getiriyorum.
Tamam, git getir o zaman. Berat, Batman nerede kaldı?
Nerede kaldı?
Vallahi biz de onu bekliyoruz ya. Hemen geliyorum dedi ama git. Ah, Batman geldi.
Ben geldim.
Oo, puding getirmiş baksana. Bol muzlu. Hem de içinde süt de var, değil mi?
Çok sağlıklı bir puding.
Çok sağlıklı. Ya Batman, ne diyeceğim? Hazır elindeymişken Berat'a pudingi de sen yedirir misin?
Olur, yediririm.
Ya bizim kurtarıcımız Batman'i görüyor musun Berat ya?
Evet.
Hemen yardımımıza koştu.
Berat geliyor.
Gecenin bu vakti.
Aç bakalım ağzını.
Aç bakayım ağzını.
Hop.
Hop.
Ham.
Ham. Nasıl tadı Berat? Güzel mi?
Hı hı.
Ben de istiyorum Batman, bana da var mı?
Var.
Gidip getirir misin?
Getiririm.
Ama Berat'a yedir ondan sonra ya.
Tamam.
Berat, aç ağzını. Geliyor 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 geliyor.
Hazır mısın Berat? Geliyor, geliyor, geliyor.
Ham.
Ham.
Bir tane daha.
Sana da vereyim.
Ha ha ha.
Aa, aa, şık.
Pışık. Ham. Berat çok seviyor pudingi Batman. Aç bakayım ağzını Berat.
O zaman geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hop.
Am.
Ham. Geliyor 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 Berat.
Geliyor, geliyor. Am.
Ham. Kurtarıcımız Batman ya. Bizim her zaman yardımımıza koşuyor Berat, görüyor musun? Geliyor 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 geliyor.
Geliyor Berat, geliyor. Aç bakalım.
Ham.
Am.
Batman, o zaman sen Berat'a pudingi yedire dur.
Efendim.
Ben de gideyim salonda işlerimi halledeyim. Sonra siz de Berat'la biraz burada oynayın.
Tamam.
Berat sana abisinin piyanosunu göstersin. Piyano çalmayı da göstersin.
Tamam.
Ondan sonra benim yanıma gelirsiniz, olur mu?
Olur. Çok güzel olur.
Hadi Berat, öpüyorum seni Berat. Kocaman. Muah, muah, oh. Seni de öpüyorum Batman. Muah, muah, oh.
Ne zaman bana ihtiyacınız olursa bir telefon kadar yanınızdayım.
Tamam Batman, çok teşekkür ederiz. Hadi bay bay. Berat okey.
Bay bay.
Okey. Bye bye.
Bay bay. Oh.